Sınava geldiğinizde ilk başta aracın dış aksamlarını gösteriyoruz. Lastik kontrolleri yapıyoruz. Daha sonra kaputu açıyoruz. Daha sonra bagajı açıyoruz. Bunları şimdi birazdan kameraya ayrı çekelim. Şimdi iç aksamlarını çekelim. Bu dış aksamları yaptıktan sonra aracın içine biniyorsunuz. Emniyet kemeri takıyorsunuz. Daha sonra koltuk ayarı, ayna ayarları hepsini kontrol ediyoruz bunların. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayın lütfen. Daha sonra aracın iç aksamları ile ilgili sizlere soru yöneltilecek. Bu sorular arkadaşlar şunlardır. Bu araç kaç viteslidir? 5 ön 1 geri diyeceksiniz. Daha sonra el freni hangisidir? Elle gösterirsiniz. Lütfen tutun görünsün.
Hı hı.
Debriyaj hangisidir? Gaz hangisidir? Fren hangisidir gibi sorular yöneltilir.
Tamam.
Daha sonra ilk önce şu göğüs aksamını anlatalım lütfen. Burayı çekerseniz. Dörtlü sinyali. Bu dörtlü sinyalin hemen yanındaki bütün araçlarda aynıdır fakat farklı yerlerde olabilir. Arka cam rezidansıdır bu arkadaşlar. Arka camda buğulanma olursa çözmek için.
Tamam.
Burada bir de klima ve kalorifer sistemi vardır. Bütün araçlarda aynıdır. Mavi soğuk üfürür, kırmızı sıcak üfürür. 1, 2, 3, 4 evimizdeki vantilatörün derecesi gibi derecedir. Şimdi bunun ışıklarını bir açayım görün. Bir de şu açtıktan sonra ortasına basarsanız AC tuşu olur ya da diğer araçlarda. Bu da klimayı devreye sokar. Bu ise nereye yönlendireceğini seçer aracın. Yani üfüreceği noktayı seçer. Daha sonra aracın gösterge paneline gelelim. Gösterge panelinde arkadaşlar burada devir saatimiz yani motor devir göstergesi. Şurada ise aracın hız göstergesi vardır. Şu gördüğünüzse, pardon. Şu gördüğünüzse yakıt göstergesidir. Yakıtın miktarı sorulabilir size. Yakıt ne kadardı? Şimdi örnek bu araçta ne kadar var? Yarım depo var. Şu gördüğünüz hararet göstergesidir. Şurada gördüğünüzse ünlem işareti, elinde içinde ünlem işareti olan yerse el freni uyarı göstergesidir arkadaşlar. Bu emniyet kemeri uyarı lambası, çaydanlık gibi gördüğünüz yağ lambası, yanında akü gibi gördüğünüz şarj lambası, sarı gördüğünüzse motor arıza lambasıdır arkadaşlar. Gösterge panelinde de bunları sorabilirler. Daha sonra arabanın silecek ve far kolu vardır. Şu silecek koludur aracın. Şöyle kamera tam görsün. Bir kademe çevirirseniz yavaş çalışır ara ara. Bir kademe daha çevirirseniz biraz daha hızlı çalışır. Bir kademe daha çevirirseniz hızlı çalışır. Bazı araçlarda bu kolu aşağı indirerek yaparsınız bunu. Bu araç için çevirerek olur. Su atmak isterseniz ön cama bu kolu kendinize doğru şöyle çekiverirsiniz. Ve cama su atmış olursunuz. Silecekleri kapatmak için tekrar 3 kademe geriye gelmiş oluruz. Daha sonra şuradaki kolu görürseniz sol sinyal hangisidir, sağ sinyal hangisidir gibi uyarılar olabilir. Bu farlarımızın yani ışıklarımızın kapalı olduğu konum. Bir tane çevirirseniz park lambaları, bir tane daha çevirirseniz kısa farlarımız yanar.
Aracın uzun farını yakmak için, yani uzağa gösteren ışığını yakmak için şunu kendinize iyice çekersiniz. Gösterge panelinde de mavi renkte uyarı işareti yanar zaten. Bu uzun farlar açık olduğunu gösterir. Tekrar kendimize doğru iyi şekilde çekersek bu tekrar kısa far haline gelir. Yalnızca selektör yapmak isterseniz bu da selektördür. Şöyle. Bu da selektördür arkadaşlar. Evet. Tekrar farları kapatmış oluyoruz. Camlarımızın açılması, ayna ayarlarımız oradadır. Bir de aracımızın kornası da buradadır. Bunlar sınavda size tamamını çok zor sorma ihtimalleri. Bunlardan yani onda biri kadarını sorarlar sormazlar. Belki de hiç sormayabilirler. Bunlar bütün bilmeniz gereken şeyin tamamı budur. Durduralım.